Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî lem yezel alimen kadira ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve ukebbiruhu tekbira. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin illezî erselehu ilen nâsi kâffeten beşiran ve nezîra. Değerli Müslümanlar, Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi sizlerin ve bütün Müslümanların üzerine olsun. Cenab-ı Hak yapacağımız sohbetimizi mübarek eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Hicri 1441 yılının, miladi 2020 yılının Kurban Bayramımız mübarek olsun. Allah tekrarlarını sıhhat ve afiyet içerisinde bizlere, cümlemize nasip eylesin. Bugün sohbetimizde kader ve kazaya imandan bahsedeceğiz. Zor bir konu. İslam alimlerinin üzerinde en fazla ihtilaf ettiği meselelerden bir tanesi. Cenab-ı Hak Azze ve Celle nusret eylesin, zorumuzu kolaylaştırsın, bize doğru imanı, doğru anlamayı nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, kader, Allah'ın bütün nesne ve olayları ezeli ilmiyle bilip belirlemesi, takdir etmesidir. Ezelden ebede kadar olacak şeylerin, işlerin Allah'ın ezeli bilgisiyle bilinmesi ve takdir edilmesine kader, bunların da yeri ve zamanı geldiği zaman vücut bulması, ortaya çıkması, hakikate dönüşmesine, hasıl olmasına kaza denir değerli kardeşlerim. Kader ve kazaya iman, ehli sünnet alimlerine göre iman esaslarından biridir. Bizim amentü duamızın içerisinde ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala dediğimiz kadere, hayrın ve şerrinden Allah'tan olduğuna iman etmek, ehli sünnet ulemasına göre iman esaslarından birisi olarak kabul edilmiştir. Kur'an-ı Kerim'in Ra'd suresinin 8. ayetinde Cenab-ı Hak onun katında her şey bir kader iledir buyurur. Furkan suresinin 2. ayetinde Rabbimiz ve halaka kulle şeyin fekadderehu takdira, her şeyi yaratıp ona nizam veren, ölçü koyan, ölçü veren ve mukadderatını tayin eden Allah eksik sıfatlardan münezzehtir buyurur. Tevbe suresinin 51. ayetinde Cenab-ı Hak ey Muhammed de ki Allah'ın bizim için yazdığından başkası bizim başımıza asla gelmez de buyurur.
Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in Hadid suresinin 22. ayetinde Cenab-ı Hak Azze ve Celle "Ma esabe min musibetin fil ardi ve la fi enfusikum", gerek yeryüzünde gerekse sizin başınıza gelen her ne şey var ise illa fi kitabin min kabli, muhakkak ki daha öncesinde bir kitaptadır ki en nebra'aha, biz onu yaratmadan önce mutlaka bir kitapta yazmışızdır. İnne zâlike alallahi yesir, hiç şüphe yok ki bu Allah için kolaydır buyurmuştur. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın çoğunuzun bildiği Cibril hadisinde Cebrail Aleyhisselam insan suretinde Resulullah Efendimiz Aleyhisselam'a gelmiş. Mescid-i Nebevi'de Peygamberimiz ashab-ı güzin efendilerimizle otururken ona 4 soru yöneltmiş. Bunlardan bir tanesinde de ey Muhammed bana imandan haber ver dediğinde Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en tu'mine billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahir ve tu'mine bil kaderi hayrihi ve şerrihi cevabını vermiştir. Yani iman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmandır buyurmuştur. Cenab-ı Hak bu imanla iman eden kullarından eylesin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabından 50 kişiyi gören, sahabe-i kiramdan 50 kişiye yetişen, tabiunun büyüklerinden Tavus bin Keysan el-Yemani rahmetullahi aleyhin İmam Malik'in Muvatta'ında geçen bir sözü vardır. Edrektu nâsen min ashabi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın arkadaşlarından, ashabından çoğu insana yetiştim. Onlarla görüşme imkanı buldum. Yekulûne, onlar derlerdi ki kullu şeyin bir kader. Her şey bir kader çerçevesinde yürür derlerdi. Cenab-ı Hak kadere iman eden ama doğru iman eden kullarından eylesin değerli kardeşlerim. Her şey kader ise cennet ve cehennemin ne anlamı var denilirse, yani Cenab-ı Hak her şeyi önceden yazmış, çizmiş, takdir etmiş. Öyleyse özellikle cennet için çalışmanın bir anlamı var mı denilirse değerli Müslümanlar deriz ki, değerli cemaat, kader iki türlüdür. Kader iki türlüdür. Bir kaderi ızdırari vardır, bir kaderi ihtiyarı vardır. Kaderi ızdırari, insan olarak bizim hiçbir dahlimizin olmadığı, hiçbir irademizin fonksiyonunun olmadığı kadere kaderi ızdırari denir. Yani nerede doğduğumuz, annemiz babamız, hangi tarihte dünyaya geldiğimiz, cinsiyetlerimiz, nesebimiz ve üst nesebimiz yani ırkımız, değerli kardeşlerim, bunlar kaderi ızdıraridir.
Bu dünyada bunlar birbirlerimize karşı bir üstünlük aracı değildir. Mutlak anlamda kadının erkeğe, erkeğin kadına bir üstünlüğü olmadığı gibi Resulullah Efendimizin malum veda haccında Arap'ın aceme, acemin Arap'a bir üstünlüğü yoktur dediği gibi değerli kardeşlerim, kaderi ızdırarinin içerisine gelen konularda insanlar birbirlerine üstün olmadığı gibi dünyada da ahirette de herhangi bir hesaba çekilmeyeceklerdir. Yani Cenab-ı Hak Azze ve Celle herhangi birimizi sen neden bu anneden, sen neden bu anneden doğdun diye bir hesaba çekmeyecektir. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın meşhur bir hadisi vardır. Onu da söyleyeyim. Efendimiz Aleyhisselam buyururlar ki amelini geri bıraktığın nesebi ileri götürmezler. Resulullah Efendimiz. Amelini geri bıraktığı bir kimseyi nesebi ileri götürmezler. Kur'an-ı Kerim'de de bu vardır. Nuh ve Lut Aleyhisselam'ın hanımları biliyorsunuz iman etmediklerinden dolayı Cenab-ı Hakk'ın azabına gark olmuşlardır. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu hakeza. Tebbet suresinde Peygamberimizin amcası ve yengesinin, yani Peygamberimiz Aleyhisselam'ın amcasının Ebu Leheb'in iman etmediğinden dolayı cehenneme gideceğini Cenab-ı Hak bizlere haber vermiştir. Aziz Müslümanlar, kader-i ihtiyari, akıl sahibiyiz. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın kendisini görmedik ama Resulullah Efendimiz Aleyhisselam'ı görenlerin, onların anlattıkları, alimlerin söyledikleri üzerine ona iman ettik. Onun indirdiği kitaba iman ettik. Ve biz bunu irademizle beraber bir fiile, bir eyleme çevirme istidadına sahipsek aziz Müslümanlar, buna cüzi irade denir. Yani aklım başımda, tamam, ben bununla ilgili malumatın günah mıdır, sevap mıdır, iyilik midir, kötülük müdür bir malumata sahibim. Bu da tamam. Bir de bunu amele çevirme istidadına sahipsem, yani zor şartlar altında değilsem, mükreh değilsem, bir şeye zorlanmadıysam değerli Müslümanlar, yaptığım fiillerden Allah katında sorumluyumdur. İşte bunun Allah tarafından bilinmesi kaderdir ama bu bizim irademizi ortadan kaldıran bir durum değildir değerli kardeşlerim. Allah'ın önceden bilmesi ve takdir etmesi bizim irademizi ortadan kaldırmaz. Amelimize de mani teşkil etmez değerli cemaat. Bunu vaktim yeterse iki ayet, iki hadise izah etmeye çalışacağım. Birinci ayetimiz çoğunuzun bildiği Tebbet suresi. Kur'an-ı Kerim'in artık son cüzünde ve son ayet surelerinden Tebbet suresi Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Mekke dönemindeyken indirilen Mekki surelerden ve 6. sure, yani inzal sıralamasında 6. sure erken bir dönemde nazil olmuş.
Peygamberimizin amcası Ebu Leheb'in ve hanımı Ümmü Cemil'in cehennemlik olduğundan bahsediyor Allah Celle Celaluhu. Tebbet ya da Ebi Leheb'in ve tebbe diye başlayan surede Allah Ebu Leheb'in ve hanımı Ümmü Cemil'in cehennemlik olduğundan bahsediyor. Aziz Müslümanlar, bu sure-i Celile indikten 10 sene sonra 624 tarihinde Bedir Savaşı'nı Müslümanlar kazandığından dolayı Ebu Leheb kahrından ölmüştür. Ama bu 10 sene içerisinde de Ebu Leheb Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı yalanlama bahasına bile olsa iman etmemiştir. Yani Allah Azze ve Celle sözünde hilaf etmemiştir. Cenab-ı Hak Azze ve Celle Ebu Leheb'in cehennemlik olduğunu biliyor muydu ezelde? Allah Ebu Leheb'in cehennemlik olduğunu biliyordu ezelde. Peki hanımının da biliyordu. Cenab-ı Hak Azze ve Celle ezelde bu bilgiye sahip olduğu için mi Ebu Leheb cehennemliktir? Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın davetine icabet etmediğinden dolayı cehennemliktir. Ebu Leheb'i cehenneme götüren yol, sebep, kendi iradesiyle iman etmediğinden dolayıdır. Allah'ın bunu ezelde bilmesi ve takdir etmesi başka bir şeydir. Ebu Leheb'in Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın davetine icabet etmemesi, yani kendi iradesini ortaya koyması başka bir şeydir. Değerli Müslümanlar, ikinci bir ayet örneği vereyim. Peygamberimiz 624 senesinde Bedir Savaşı'na katıldı. Bedir Savaşı'nda 70 tane müşrik öldürüldü. 70 tane müşrik esir alındı. Bunlardan 2 tane köle esir Peygamberimizin emriyle öldürüldü. Köle esir olmalarına rağmen öldürüldü. 68 tane esir hakkında Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam ashabıyla istişare etti. Resulullah'ın kendisiyle Hazreti Ebu Bekir fidye karşılığında bunların serbest bırakılması taraftarıydı. Hazreti Ömer Efendimiz de onun yanında olan bazı sahabiler de bunların kesinlikle ve kesinlikle bu 68 kişinin öldürülmesi taraftarıydı. Neticesinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah hakkında kesin bir ayet indirmediğinden dolayı o zamana kadar kendi insifiyatını kullandı ve dedi ki Peygamberimiz Aleyhisselam bunlar fidye karşılığında serbest bırakılacak dedi. Cenab-ı Hak Azze ve Celle Enfal suresinin 67. ayetini indirdi. O ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Azze ve Celle Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yanlış yaptığını, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında ve Cenab-ı Hak Azze ve Celle onun ümmeti böyle bir durumla karşılaşırsa nasıl bir yol, tavır takınmasını öğretmek için belki de Allah en doğrusunu bilir. Hiçbir peygambere küfrün belini kırmadıkça düşmanlarını esir alması yaraşmaz dedi Cenab-ı Hak Enfal suresinin 67. ayetinde. Arkasından da 68. ayetinde Levla kitabun minallahi sebeka lemessekum fîmâ eheztum azabun azîm. Eğer Allah'ın sizin hakkınızda bir yazgısı, kaderi, önceden yazdığı bir kitabı olmasaydı sizin bu aldığınız fidyeden dolayı Allah size büyük bir azabı verirdi dedi değerli Müslümanlar. Peki soru şu. Cenab-ı Hak Azze ve Celle Peygamberimizin Bedir Savaşı'na gireceğini biliyor muydu? Biliyordu. Allah Müslümanların savaşı kazanacağını biliyor muydu? Biliyor. Allah hatta Enfal suresinde bu savaşı kendi üzerine alıyor. Diyor ki sen atmadın, Allah attı diyor. Değerli Müslümanlar, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın karar verirken ashabıyla istişare edeceğini biliyor muydu? Biliyordu. Allah Celle Celaluhu Resulullah'ın fidyeyi tercih edeceğini biliyor muydu? Biliyordu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın yazgısından haberi olmadığı halde bir değerli kardeşlerim içtihatta bulundu. Belki hata yaptı ama bir içtihatta bulundu. Peki Allah Azze ve Celle'nin kaderi Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kaderine eğer mutabık ise Allah Azze ve Celle Peygamberimiz Aleyhisselam neden uyardı ve hitap etti? Değerli kardeşlerim, bu sorunun cevabına büyük tefsir alimlerinden Fahrettin Errazi Mefatihül Gayb adlı tefsirinde şöyle izah eder. Şayet Allah Azze ve Celle ezelde bu hadiseyi affedeceğine hükmetmiş olmasaydı Allah onları azap edecekti. Yani Cenab-ı Hak Peygamberimiz Aleyhisselam'ın istişare edeceğini, orada yanlış bir karar vereceğini biliyordu ama Allah kesin bir hüküm indirmediğinden Resulullah Efendimiz cesaretle böyle bir içtihatta bulunup hata da etse peygamberin hatasını affedeceğini Allah ezelde yazdığından dolayı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve Peygamberimiz Aleyhisselam'la beraber düşünen Hazreti Ebu Bekir gibi kimseleri Cenab-ı Hak bu fiilin neticesinde cezalandırmamıştır. Değerli kardeşlerim, şimdi bir hadis var. Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh anlatır. Diyor ki Hazreti Ali kerramallahu veçhe, biz diyor bir cenazeye katıldık. Cennetül Baki kabristanında cenazeyi defnettik. Cenazeyi defnettikten sonra Resulullah Efendimiz diyor kabristanda oturdu bir yere. Biz de çevresinde oturduk. Peygamberin elinde bir asa vardı. Başını eğdi. Peygamberimiz Aleyhisselam bir müddet durduktan sonra sizden hiç kimse yoktur ki Allah onun cennetten ya da cehennemde yerini takdir etmiş, hazırlamış olmasın buyurdu. Sizden hiç kimse yoktur ki Allah onun cennetten ya da cehennemden yerini takdir etmiş, hazırlamış olmasın buyurdu. Onun sait mi, yani iyilerden mi, onun şaki mi, yani cehennemliklerden mi olduğunu Allah takdir etmiş olmasın buyurdu.
Bir sahabi, Allah ondan razı olsun, dedi ki ya Resulallah, Allah'ın bizim hakkımızda yazdığı yazgısına, kaderine teslim olup ameli terk edelim mi dedi. Yani Allah bizim cennetlik, cehennemlik olduğumuzu yazdıysa ya Resulallah bırakalım bu işleri de salih amelleri, çalışmayı, gayret etmeyi, acaba Allah'ın yazgısına mı, kaderine mi teslim olalım dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam hayır siz çalışın dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam hayır siz çalışın, i'melu. Saadet ehline iyilik, yani cennetlik adamlara Allah iyiliği, şekavet ehline cehennemlik adamlara da Allah günah işlemeyi kolaylaştırır buyurdu. Değerli Müslümanlar, Cenab-ı Hakk'ın bizim hakkımızdaki takdirini bilemiyoruz. Onun için bize düşen şey çalışmaktır. Kader, cüz'i iradeyi ortadan kaldıran bir durum değildir aziz Müslümanlar. Ez cümle, Allah'ın ezelde bilmesi ve takdiri işlerin içinde olduğunu gösterir. Allah yarattıktan sonra kenara çekilen bir varlık değildir. Allah yaratmada mutlak faildir. Takdir bir ilim, iki kudreti icap ettirir. Allah Celle Celaluhu olayı sonradan bilen değildir. Allah olayı sonradan bilen değildir. Yoksa Tebbet suresinin bir anlamı kalmazdı. Cenab-ı Hak Azze ve Celle Ebu Leheb ve karısının cehenneme yaslanacağını söyledi. Cehennemlik olduğunu söyledi. O olayda 10 sene sonra da Ebu Leheb vefat etti. Aziz Müslümanlar, Allah olayı sonradan bilen değildir. Önceden bilendir. Allah'ın bilmesi ve takdiri kulun iradesini ortadan kaldırmaz değerli kardeşlerim. Gelecek hafta Allah nasip ederse kaderin bilinmesi ve kaderin değişip değişmemesi konusunu işleyeceğiz. Cenab-ı Allah kadere iman edenlerden eylesin. Allah bayramlarımızı tekrar mübarek eylesin. Allah rızası için El Fatiha.